Merhaba, Aslı'yla Hayatın İçinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine ev hanımlarının hayatını kolaylaştıracak güzel bir içerik sizler için çektim sevgili dostlarım. Bakın bu demlik dibindeki demliği saran bu kireçlerden gerçekten kokusuz bir şekilde kurtulmanın size bir yöntemini göstermek istiyorum. Benim gibi eğer sizler de böyle deterjan kokularından, kimyasallı böyle deterjan kokularından tıkanıp eğer rahatsız oluyorsanız, nefesiniz kesiliyorsa bu video gerçekten tam size göre sevgili dostlarım. Ben çok memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle göstereyim ben size. 2 yemek kaşığı karbonat kullandım. İçerisine demliğin ilave ediyorum ve 2-3 gündür kullanmış olduğum limonları buzdolabında böyle küflenmesin diye muhafaza ettim. Ve bütün limonları burada 3 adet kadar limon var. Suyu da ağzına kadar dolduruyorum demliğin. Çünkü o kısımları gördüğünüz gibi çok kireçliydi özellikle. Dibi de kireç tutuyor ama çay falan demlerken ben öyle dibini elimle şöyle bir alıyordum ama özellikle hani yanlarına dokunmadım ki size daha iyi gösterebilmek için açıkçası. Yoksa tabii ki bu kadar kireçli bir demlikte çay demlemiyorum. Şimdi sevgili dostlarım böyle ısıtıyorum. Suyu doldurdum ağzına kadar. Ondan sonra şöyle biraz ılındıktan sonra parmağımla bir baktım gayet ılık güzel. Kenara alıyorum. Üzerine küçük demlikle kapatıp bir gece boyunca bekletiyorum. Ben bunu akşama doğru yaptım hava kararmadan. Ondan sonra diğer akşamda devam ettim. Bir gece boyunca bekledikten sonra gördüğünüz gibi böyle sapsarı bir limonun rengi çıkıyor ve şimdi köpürecek. Kesinlikle deterjan kullanmadım. Bu karbonatla beklediği için karbonat bunu böyle bu şekilde cif gibi köpürtüyor sevgili dostlarım. Zaten uyguladığınızda siz de göreceksiniz. Şimdi biraz ben süngerle sürttükçe o karbonat köpürdü. Daha da güzel kirecini çıkarttım. Sonra da limonla biraz sürttüm. Şimdi de dışını bir kat şöyle bir siliyorum. Şu an direkt lekeli olan yerlere odaklanıyorum. İçini temizledim. İçine tabii ki birazcık daha karbonat sürerek sürterseniz çok daha güzel sonuç alırsınız sevgili izleyenler. Şimdi lekeli olan yerlere karbonatı şöyle biraz döktükten sonra biraz ovalayarak lekelerinden hemen kurtuluyorum. Gerçekten ben çok memnun kaldım sevgili dostlarım bu karbonat ve limondan. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Gerçekten bu kanalda denediğim ve memnun kaldığım içerikleri üretiyorum. Parıl parıl oldu. Çok güzel temizlendi. Şimdi burada bir çizgi vardı gördüğünüz gibi böyle yağlı böyle bir aşağıya doğru şöyle 1-2 santim kadar bir siyah bir çizgi vardı. Çıkmıyordu. Tırnağımla da yaptım. Çıkmadı. Ama bakın şimdi birazcık karbonatı sürdüm ve limonlu suyla o kadar güzel hemen çıktı ki sevgili dostlarım.
Eğer siz de dediğim gibi kokulara duyarlı böyle deterjan kokularından tıkanıyorsanız karbonatı bol bol kullanın. Hem ekonomik hem de evdeki malzemelerle hiç kimyasala bulaşmadan böyle lekelerden kurtulabilirsiniz. Buralar da sarı gördüğünüz gibi. Bu sarılıkları da ovalıyorum ve tamamen kurtuluyorum. Arkadaşlar kanalıma desteğinizi bekliyorum. Yeni açmış olduğum bir kanal bu. Ben böyle rahatsız oldum. Gerçekten bu tüllerden, perdelerden, <laughs> bazı şeylerden araştırıp araştırdığım bilgileri de dedim ki sevgili izleyenlerimle de arkadaşlarla da paylaşayım dedim. Çünkü ev hanımları o kadar çok yoruluyor ki böyle zamana artık yetişemiyoruz. İşten, güçten, çoluktan, çocuktan. Her şeyi biz koşturuyoruz. Yani ne yapabiliriz? Nasıl kolaylaştırabiliriz? Yani cif olmadan ya da deterjan olmadan bu kokulardan artık bir de bu özellikle pandemide sürekli kolonyadır, ciftir, temizlik hastası olduk yani. Bir de ellerimiz falan da hep şey oldu, böyle kaşıntı falan, bu kimyasallar bizi mahvetti. Onun için de ben artık böyle şeylere, yollara başvurdum ve sizlerle paylaşmak için bir kanal açtım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca Lezzetli Tencere adında benim yemek kanalım var. Dilerseniz linkini bırakacağım açıklama kısmında. Oraya da bir göz atabilirsiniz. Eğer beğenirseniz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bu üstteki yıkanmadı. Kesinlikle yıkamadım. Size göstermek amaçlı böyle pis bıraktım. Alttaki de yıkandı. Karbonat ve limonla gayet güzel oldu. Çok da steril oldu. Tertemiz oldu. Yorumlarda lütfen sizler de bana yazın sevgili dostlarım. Hayatı ne kolaylaştırır veya bildiğiniz bilgiler varsa onları da bana yazın ki ben de bir video çekeyim ve hep birlikte faydalanalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.